Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şu görmüş olduğunuz tatlı bebişimizi giydireceğiz. Ve annem bana e, şey yaptı. Bir tane çubuk koydu şöyle. Bu çubuğu geçme dedi. Ben niye sor, niye diye sordum. Sana hediyem vardı. Gerçekten merak ediyorum. Kocaman dedi ama. Kocaman dedi. Çok merak ediyorum. Hemen oyunumuza başlayalım. İlk aklıma gelen yer pamuk şey oldu ama çizgiyi geçtiğim için pek de bilmiyorum. Ama akılca yani çizgiyi şöyle göstereyim. Şöyle ama benim olduğum yerde çizgi yok. Bu yüzden ben buraya bir bakacağım. Ben bayılacağım. Şimdi bayılacağım. Gerçekten bayılacağım. Bu ne? Barbie, görüyor musun? Topuklu ayakkabılara bakar mısınız? Mükemmel. Ben hayatımda hiç bu kadar güzel bir topuklu ayakkabı görmedim ve çifti. Gerçekten mükemmel. Şimdi arkadaşlarım biliyorsunuz ki bunun saçı neden yok? Birazdan görürsünüz. Tabi bulabilirsem. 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 O bebeği biliyorum. Annem eşyaları sakladı. Bunları saklayacağım. Eğer hepsini bulursan dedi. Ve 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 ve. Pep. Sürprizi kazanırsın dedi. Ve ne çıktı? Bir saç çıktı. Mosmor arkadaşlarım. Mor. Mor. Mor benim canım gidiyor. Mosmor. İçinde su yeşili var. Lila var biraz. Orada kamerada pek gözükmüyor. Şu aralarda minik minik. Saçımızı da koydum. Ve arkadaşlarım aklıma son olarak da şurası geldi. Market şeyi. Ama bu oyuncak değil asla. Şimdi önce üst raflara bakacağım. Şöyle beni görün istiyorum. Önce patates bakacağım. Patateste bir şey yok. Sepette hiç yok. Bunun içinde olamaz. Çünkü bu çok minik. İçine koyulursa da çok zor çıkabilir. Şu yok. Burada yok. İnşallah annem şu kumbaraya koymamıştır. Çünkü orada paralar var. Ve ben paraları dokundukça ellerimi yıkıyorum. Çok sinir <laughs> oluyorum. El yıkamayı seviyorum. Ama şu an video oldukça yıkayabilir miyim? Yıkayamam. Şimdi arkadaşlar panda kutu.
Panda. Bazıları bunun sinemasını biliyordur umarım. Ben biliyorum. <gasps> Ya. Bebeğimiz için ne çıktı bakar mısınız? Şöyle mükemmel bir elbise çıktı. Ve size bir şey daha göstermek istiyorum. Benim yeni bir kulaklığım oldu. Şöyle açayım. Burada da kulaklığım var. Kutusuna bakar mısınız? Kedicikli. Neyse hemen konumuza dönelim. Gerçekten doyamıyorum ona bakmaya. Sürekli elimde dursun. Sürekli onunla yatayım falan istiyorum ama olmuyor işte. Yatarsam kırarım çünkü. Şimdi arkadaşlarım her yeri de dağıtıyorum. Bir düzenleyeyim. Bir düzen. Şimdi arkadaşlarım bebeği giydireceğim. Bu yüzden şöyle kamerayı dayadım. Bebeğimi getiriyorum. Gel bakalım bebiş. Bebeğimi getirdim. Şimdi tarak da varmış burada. Tarakla da bebeğin saçlarını şey yapacağım. Yukarıdan aşağıya başlayalım. Önce ben şu saçını takacağım. Çok güzel olmadı mı? Tarayalım. Bir dakika arkadaşım. Hemen bir sprey alacağım. Suyumu aldım. Bunun içinde su var. Şu an siz göremiyorsunuz ama saçını ıslattım. Bir şey yapmadım zaten. Sadece saçını ıslattım. Şimdi tarıyorum. Şöyle. Saçları dolaşıkmış bayağı. Nane nane nane. Şöyle şöyle döndüreyim bebeği. Bebek yan döndüğü için ben de saçını tarayamıyorum. Yine yan döndü. Yan dönmez misin lütfen? Evet. Bebeğimizin saçlarının düzlüğüne bakar mısınız? Tarayınca gerçekten mükemmel oldu. Şimdi elbisesini takacağım. Bakar mısın, mayasının üstüne elbisesini takıyorum şimdi. Aslında kendi eteği vardı çiçekli çiçekli. Ama annem bunu seçmiş. Bakalım nasıl olacak. Annem böyle bir elbise seçmiş. Bence denemiştir.
Denemiştir güzel oluyor mu diye ve bana taktırıyordur şimdi. Bence öyledir değil mi arkadaşım? Yoksa e, öyle yapmaz ben. Şu güzelliğe bakar mısınız? Şimdi topuklu ayakkabılar da geliyor ya. Mükemmel oldu. Şimdi de arkadaşım gerçek hediyemizi alacağız. Bakar mısınız şu topuklu ayakkabılar? Tatlım. Sen mükemmelsin canım diye. Şimdi arkadaşlarım bebeği artık çizgi geçebildiğime göre koltuğa koyacağım. Ve annem dedi ki bu sürpriz bebek için dedi. Bakalım çizgi geçtim. Ve koltuklara çok dikkatlice bakmanı tavsiye ediyorum. Öncelikle ben şu koltuğa bakacağım. Her tarafına bakıyorum. Altına koyamaz çünkü bu çok ağır. Yeni model olduğu için Bellona'nın yeni model olduğu için şey olabilir. Ağır olabilir. Annem de bunu tabii ki de yapamaz. Arkadaşlar bakın aynada kendinizi görebilirsiniz. Yok ya burada. Şuraya bakıyorum o zaman. Arkasında olamaz herhalde. Bakıyorum. Altına örtüsünü kaldıramaz kesinlikle. Örtü hafif de yani kaldıramaz, aman bir şey olur falan diyor. Örtüsü çok hassas. Şöyle. İnanamıyorum. Şu anda hiç inanamıyorum. Gözlerime inanamıyorum. Ben şok. Ben şok. Arkadaşlarım. Barbie gardırop. Bir dakika. Abi kendime geleyim. Durun. Kendime gelmem gerekiyor şu an. Arkadaşlar. Şu kolyeye bakar mısın? Demek ki videodan önce ben dedi valiz buydu. Buna bakar mısınız? Şunu da hemen göstermek istiyorum. İçinde olduğu için. Önce valizi... Ay valiz nereden çıktı? Gar, gardırop, gardırop. Valizi göstereyim diyorum. Gardırop ilk önce. Şöyle şu çekmeceleri çıkıyor. Şöyle. Bir sürü elbise var içinde. Şunu galiba annem koydu ya. Bakar mısınız? Mükemmel. Mükemmel. Şu kolyeyi tekrar göstermek istiyorum. Mükemmel. Evet. Barbie'nin gerçek kıyafeti. Bu. Bu da çok tatlış oluyor. Barbie, Barbie'yi unutmuşum arkadaşlar. Hemen Barbie'yi alayım. Şöyle yine. Ay.
Oy, nereye koydum ben bu elbiseyi? Heh, burada. Bak. Bunu giydirelim mi? Hadi bunu giydirelim. Çıkartıyorum ve onu giydiriyorum. Ayakkabıları değiştirmeyeceğim. Ben çok uyumlu. Morş morş bir kız oldu arkadaşlar bu. Hadi be. Bunu, bunu da süslü bir. Şu güzelliğe bakar mısınız? Ve arkadaşım bu evden çıkana bakın. Şöyle çok çok tatlış iki çift sapsarı ayakkabı, bir, bir tanesiyle şöyle göstereyim. Bu da diğeri. Bu da elbisemiz. Bu da mükemmel. Bebeğimize deneyelim mi? Hadi bunu da deneyelim. Hepsini deniyorum yalnız. Gardıroptaki her şeyi deneyelim. Tabii ki de şaka. Çok uzun zaman alıyor. Şöyle. Ayakkabıları çıkartalım. Çıkartmazsak olmaz. Ben şöyle... Ay. Bebeğin ayağı takıldı. Onu kurtarmaya çalışıyorum. Şöyle. Bu benim hikayem. Hepsi de bana. Ve buna devam edersen dünya benim olur. Mükemmel. Bakar mısınız? Ya bu kadar mı olur? Bu kadar mı olur? Sen çok kıskanmış şu anda Barbie. Neyse ben buraları dağıttım. Elbiseler falan. Şu askılara asayım elbiseleri. Şöyle. Bebek hiç saçsız olur mu ya? Bebeği saçsız bırak, bırakmış. Bebeğin saçını bile kendimiz bulduk arkadaşlarım ya. Ama bize bravo. Gerçekten ya. Annem saçını bile şey yapmış. Yani saçını bile çıkartmış. Bu kadar da olmaz diye düşünmüştüm ben aslında. Bebeğin e, sadece topuklu ayakkabılarını falan çıkar sanmıştım ama işte bile öyle olmadı. Ay, bu da çok güzel. Bunu ben bunu bir takayım arkadaşlar. Daha ayağımdan bile geçmiyor ki. Ayağımdan bile geçmiyor.
Ama güzel süs oldu ayağıma. Güzel oldu. Bunu hemen şöyle koyayım. Ah! Gelinlik düştü, gelinlik. Gelinlik. Gelinlik de mükemmelmiş ha. Ben de böyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Ay şimdi alıp bildim. Suzan yengem vermişti bana. Ya şunu da bir takamadık gitti arkadaşım ya. Şöyle, şurada şöyle çaprazına. Heh, bu kadar kolay. Niye olmuyorsun? Şöyle taktım. Döküldü aşağıya ya. Girin, girin içeriye. Arkadaşlarım size bir de şu koronavirüs şeyinde zamanında çok güzel bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Bir tane dizi var. Ee, Cuma günleriydi yanlış hatırlamıyorsam. Adı Gençliğim Eyvah. Mükemmel bir dizi. Bu e, şeylerde size öneriyorum. Gerçekten mükemmel. Hatta internetten Gençliğim Eyvah birinci bölüm diye girip de bakabilirsiniz. Ama şu an Gençliğim Eyvah dokuzuncu veya onuncu bölüme geçmek üzere. İsterseniz sizler de ilerleyen bölümlerini izleyebilirsiniz. Gerçekten bu oyunda mükemmeldi. Şöyle bebeği de göstereyim. Arkadaşlarım videomu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kocaman kalpler yolluyorum. Kocaman öpücükler yolluyorum. Bir sürü kalp. Her renk kalp. Bir sürü şeyler gönderiyorum. Hoşça kalın ve sağlıklı kalın. Barbie sen şöyle otur. Ay, oturtamadım Barbie'yi. Birazcık böyle dursun. O zaman Barbie de size el sallasın. Barbie yatarak el sallasın ama. Hoşçakalın. Sağlıklı kalın tekrardan. <laughs> Bilerek öyle yaptım. <laughs> Görüşürüz. Ben de gidiyorum. Gardırop da sizlere görüşürüz diyor.